Eve geldim. Tekrar e, tekrardan eşyalarımı toparlamaya geldim. İlaçlarımı almaya geldim. Kullanıyorum ilaçları. Ondan sonra burada bir dünya eşyam var benim. Dayılar beni evden attı. Evet abiler. Dayılar beni evden attı. Akşamdan karakolluk olduk. Ondan sonra neyse. Şimdi bir komşunun evinde kalıyorum. O da emekli. O da zar zor geçiniyor. Birkaç gün artık orada kalacağım. Ondan sonra Allah kerim. Bakalım. Devletimden acilen ya yardım istiyorum. Şu an psikolojim bozuk. Yani elim ayağım titriyor şu anda. Eve geldim tekrardan, anahtarlaştım. Evde yoklar kendileri. Gittiler, akşam geliyorlar. Evden attılar beni. Şu an ben devletimden acil ya- yardım istiyorum. Yoksa intihar, intihar edeceğim. Az kaldı abilerim. İntihar edeceğim. Az kaldı. Onun için video çekip atıyorum. İlaçlarımı da sürüyorum şu an. Bak ayağımda diye geçiyor ayağım. Benim enfeksiyon kapmıştı. Ben daha önceki vi- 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 videolarda da söyledim böyle. Bak görüyorsunuz abilerim. İlaçları kullanıyorum. Sürüyorum da. Şöyle. Şu anda melem var. Kusura bakmayın. Böyleyim. Hava sıcak olduğundan dolayı. Sakın benimle dalga geçmeyin abilerim. Düşmez kalk kalkmaz bir Allah. Kimin ne olacağı belli değil. Yarın gün e, benim durumuma da düşebilirsiniz. Benim dişlerim takma bak. Ha. Ha. He. Gösteriyorum, yanlış anlamayın abilerim. İsterseniz gülün, isterseniz dalga geçin, alay edin. Yarın ömrün kimin ne olacağı da belli de değil. Yani düşmez kalkmaz bile Allah. Yarın öbür gün herkes hesaba çekilecek. Herkes Allah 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 hesap soracak. Benim durumuma inşallah düşmezsiniz. Yani bana alt yorumlarda yazmışlar böyle hep, yok çalışmıyor musun? Çalış git, işe git, çalış. Tamam bak ben ayağımın geçmesini bekliyorum. Ayağım geçsin zaten çalışacağım. Çalışmaya başlayacağım. İş aramanın çabasındayım. Oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Devlet bana ikamet adresim yok, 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 yok diye yardım etmedi. Etmedi. Şimdi onun için ben Ankara Cimer'e yazdım. İnşallah bana ev verirler, aş verirler. Ondan sonra işime gücüme bakarım, çalışırım. Evli de değilim ben, bekarım. Ondan sonra e, içkim yok, kumarım yok, gece hayatım yok, kağıt oynamayı bilmem, iskambil oynamayı bilmem, kendi halimde biriyim. Akşamlarda bir lokantaya gidiyorum, ye yemek veriyorlar. Akşam gittim, yemek kalmamış dediler bana, alamadım. Dur bakayım ne olacak, Allah büyük. Ben acilen yardıma ihtiyacım var, eve ihtiyacım var. Şu anda komşunun evinde kalıyorum. İki gün oldu. Ee, yardımlarınızı bekliyorum abicim. Herkese hayırlı günler abicim. Öpüyorum abicim. Allah kimseyi düşürmesin. Kimseyi. Lütfen benimle de dalga geçmeyin, alay etmeyin abilerim. Öpüyorum abilerim.